Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
İnşallah asidi kaçmamıştır ya. Oo herhalde. Hmm. Ah, oh be. Dünyanın en güzel şeyi yemek yemek. Ay arkadaşlar yemin ederim var ya, bak önceki yayınımda söylemiştim. Cezaevindeyken en çok özlediğim şey neydi biliyor musunuz? Köfte, patates. Çünkü cezaevinde yoktu bunlar. Abi tavuk dünyasını çok özlemiştim. Tavuk dünyası. Cips ile soda arkadaşlar. Çok seviyorum. Bir de Kinder Pingu'yu. Allah'ım diyordum bak ekmek burada arkadaşlar, yemin ederim. Diyordum Allah'ım beni tekrardan şunlara kavuştur. Gerekirse bir organımı al diyordum arkadaşlar. İki tane olan organımdan birini al diyordum. Allah dualarımı kabul etti. Şu anda beni kavuşturdu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yemekteyiz yani. Hmm. Kola zararlı ya. Aşkım bazen ben kolayı içmiyorum normalde. Ayda yılda bir içiyorum. Böyle aldım işte nefsimi köreltmek için. Kolanın zararlı olduğunu ben de biliyorum. Ama arkadaşlar benim sigaram yok, alkolüm yok, uyuşturucum yok, gece gezmem yok. Ne bileyim. Kola içmem, fanta içmem, böyle cips yemem. Hep sağlıklı şeyler beslenirim. Ama ayda bir kere de nefsimi köreltmek için arkadaşlar yiyorum. Yoksa kötü yola düşüyorum arkadaşlar. Mesela ben önceden dolandırıcıydım. Ee, şey yapıyordum böyle. Ee, yapmadığım zaman arkadaşlar böyle hani bu sefer yaşlı amcaları falan dolandırıyordum yani. Ama cezaevine girmeden önce arkadaşlar. Şimdi cezaevine girdim ya, imanlı oldum yani. Te- tövbe ettim. Artık öyle şeyler yapmıyorum. Ee, dolandırıcılık derken arkadaşlar şey hani e, şey lafı dolandırıyordum arkadaşlar. Ondan dolayı öyle şeylerim vardı. Hemen yanlış anlıyorsunuz çünkü. Sonra bana adımı çıkarıyorsunuz. Çok eğlencelisin. Aşkım sen daha eğlencelisin. Hayatımın anlamı, kurban olurum ben sana ya. Köfte ye. Aşkım köfte de yeriz, kurban olurum. Her şeyi yerim ben. Ben alıştım zaten onu bunu yemeye. Ay arkadaşlar dur. Peçete alayım hele. Dur arkadaşlar size bir şey anlatacağım. Benim arkadaşlar çok yakın bir arkadaşım vardı. Biz dolandırıcılığı onunla yapıyorduk yani. Dur size eski günlerimi anlatayım çocuklar. Ah ah ne günlerdi. Arkadaşlar biz var ya bak size eski Facebook'taki fotoğraflarımı indireceğim, göstereceğim arkadaşlar, tamam mı? Sizin bilmediğiniz benim bir Facebook hesabım var. Biz dolandırıcılık yaparken arkadaşlar böyle mazide ama geçmişte bahsediyorum tabii ki de.
Böyle daha o zamanlar kaç yaşındayız arkadaşlar, yani on beş on altı yaşındayız. Böyle yapıyoruz arkadaşlar. Adamlar bizi var ya böyle otellere götürüyordu arkadaşlar. Böyle Gündoğdu şey meydanı vardı bizim orada Aydın'da. Aydın'da yaşayanlar bilirler arkadaşlar. Güllübahçe tarafında gün batımı restoran vardı. Çok pahalıydı. Oraya gidiyorduk arkadaşlar. Bir masalar kurduruyorduk var ya. Her şeyi söylüyorduk abi. Her şeyi ama para tabii her para bedava yani arkadaşlar. Nasıl yiyoruz? Bir de bunlar yaşlı arkadaşlar, anlatamam size. Hepsi iş adamları, böyle galerici malerici tipler ya. O sebepten dolayı abi kendimize her şeyi söylüyorduk, yiyorduk, çok paket yaptırıyorduk, eve götürüyorduk. Artık bütün kırmızı etten bıkmıştım abi. Çok güzel günlerdi. Ama hani şey öyle güzel günler değildi tabii ki arkadaşlar. Özlemiyorum o günleri. Sadece yemekleri özlüyorum. Ondan dolayı o günler çok güzeldi ya. Ama dönmeyeceğim arkadaşlar. Tövbe ettim. Bir daha asla ve asla yapmam öyle şeyler. Günah arkadaşlar, günah ya. İnsanların hakkını yemek çok kötü bir şey yani gerçekten. Ama yemekler çok lezzetliydi. Ben çok seviyordum ya. Özledim o günleri. Neyse. Okey. Ee, nasılsınız siz? İyi misiniz? Anneniz, babanız, halanız, teyzeniz, amcanız, neneniz iyi mi arkadaşlar? Selam söyleyin. Öpüyorum büyüklerimin ellerinden. Yeni yıllarını da kutluyorum ya. Kurban olurum ben. Evet, hiç kimse beni sevmiyor. Aşkım beni de sevmiyor. Kurban oldum. Boş ver, sevmesinler. Biz kendimizi seviyoruz ya zaten. <laughs> Aşkım işte biz kaybedenler kulübüyüz, biliyor musun? <laughs> Aşkım biz kaybedenler kulübüyüz. Sevmeyenler kulübü e, diğerleri, biz kaybedenler kulübü. Ah ah, gördünüz değil mi arkadaşlar? Ölüyordum neredeyse. Ah ah arkadaşlar, ileride ne olacağımı düşünüyordum ama ziyan olacağım hiç aklıma gelmezdi. <laughs> Ama yani ziyan oldum. Neyse, toparlıyorum şu anda arkadaşlar. İleride yüzüm gülecek mi diye düşünürdüm ama e, kendime güleceğim aklıma gelmezdi. Ya da gülünecek hale düşeceğim aklıma gelmezdi. Neyse geldi, e, ummadık taş baş yararmış arkadaşlar yani. Şu an neydim ne oldum diyebilirim yani. Ama Allah demiş arkadaşlar. Ne oldum deme, ne olacağım de. Bak ben örnek karşınızda duruyor arkadaşlar. Gaga American Horror Story izle. Ay kurban olurum aşkım, American Horror Story izlerim ben. Lady Gaga versiyonu var ya, onu izlerim aşkım. Olay bir diziydi. Olay, olay, olay bir diziydi. Harikaydı. Ya aşkım dur, bir yorum gördüm, onu okuyacağım. Buradakiler seni kıskanıyor, harikasın canım. Aşkım teşekkür ederim, seni yerim ben, kurban olurum ya. İnsan bu kadar eğlenceli olur mu ya? Ya Hatice teşekkür ederim sevgilim, aşkım sen harikasın. Şu an mutlu musun? Aşkım şu an hayatımda bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten çok mutluyum. Allah'a teşekkür ediyorum bana bu kötü günleri yaşattığı için. Allah'a teşekkür ediyorum beni cezaevine soktuğu için. Çünkü arkadaşlar ben <coughs> bazı insanlar kendi sonunu kendi hazırlar. Kendi belasını kendisi ararlar. Ben o insanlardan biriydim arkadaşlar. Hatta bayrak sallayanıydım.
Ondan dolayı şu an hayatımdan çok mutluyum arkadaşlar. Kim dostummuş, kim düşmanımmış, <coughs> kim kardeşimmiş, kim ailemmiş, kim yanımdaymış, kim her şeyi öğrendim arkadaşlar, biliyor musunuz? Neye sahipmişim, kimler neymiş benim için hepsini öğrendim. Olgunlaştım. Büyüdüm, tecrübe kazandım. Ondan dolayı bebeğim ee, şu anda çok mutluyum arkadaşlar. İyi ki yaşamışım bu olayları. Yani bugün mutluysam arkadaşlar bunun sebebi geçmişte yaşadığım kötü şeyler. Bana her şeyin gerçeğini gösterdi çünkü. Çok dürüstsün, sevdim seni. Allah razı olsun abi. Ben böyleyim abi. Ben dobra insanımdır. Her şey benim ağzımda. Tak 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 söylerim abi. Ne çekinirim kimseden ne şey yaparım abi. Kopacağını bileceğim abi, yine doğruyu söylerim. Yine ne yaptıysam söylerim abi. Çünkü benim geçmişim. Ay Gamze teşekkür ederim. Bana taç yolladın. Allah razı olsun. Allah ne muradın varsa versin. <clears throat> Çünkü benim geçmişim kirliydi arkadaşlar. Sana basına yansıdı, haberlere yansıdı. YouTube'da her şey, bütün videolarım duruyor. Abi neden yalan söyleyeyim? En azından benden duyun. Sonra demeyin arkadaşlar, Gaga biz seni sevdik. Samimisin, eğlencelisin, iyisin, hoşsun. Ama bunlar ne? Ee, benim yüzüme tokat gibi yapıştırırsınız abi. Çünkü başıma geldi daha önceden. Abi en güzeli dobra olmakmış. Onu anladım. Ay şu patatese bakar mısınız arkadaşlar, kocaman. Hmm, hmm.